Sonlanıyor. Neler söyleyeceksiniz?
İstersiniz efendim?
Neler hissediyorsunuz Selin Hanım?
Arkadaşlar basın girmesin içeri.
Tamamdır.
Buyurun.
Selin Hanım.
Efendim neler söyleyeceksiniz beraber birlikte geldiniz.
2 yıllık ilişkiniz bugün sonlanıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Neler söylemek istersiniz efendim?
Neler hissediyorsunuz Selin Hanım?
Arkadaşlar basın girmesin içeri.
2 yıllık ilişkiniz bugün sonlandı.
Herkes için hayırlısı.
Yani ihanet iddiası olduğu söyleniyor. Yani Allah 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 Allah. Bununla ilgili çok kısa açıklama yapsanız kamuoyu da merak ediyor.
Öyle bir şey.
Gökhan Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Biraz geriden çekelim arkadaşlar.
Selin Hanım geçmiş olsun. Neler söyleyeceksiniz? 2 yıllık ilişkiniz bugün sonlandı.
Herkes için hayırlısı. Görüşürüz.
İhanet iddiası olduğu söyleniyor. Yani Allah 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 Allah. Bununla ilgili çok kısa açıklama yapsanız kamuoyu da merak ediyor. Gökhan Bey, siz neler söyleyeceksiniz?